Sevgili Tuna Vakfı gönülleri, şu an Romanya'da Yunanistan'daki kardeş ailelerimiz için bir Ramazan kumanya paketi hazırlıkları içerisindeyiz.
Este un transport mai special, e făcut din inimă, umanitar și șoferii sunt în general oameni, oameni cum trebuie, ajutăm la persoanele aflate în dificultate și într-o situație mai dificilă.
Romanya Tuna Vakfı olarak Yunanistan'a 19 tır gönderdik. Bugün ise kardeş ailelerimiz için hazırladığımız 20. yardım tırımızı Selanik ve Atina'ya gönderiyoruz.
Noi am venit aici în Grecia să-i ajutăm pe prietenii noștri din Turcia, să le dăm un mic cadou de Ramazan și să fim împreună.
Romanya'dan beklediğimiz tır geldi. Bu sene yine Romanya Tuna Vakfı oradaki katılımcılar ve esnaf arkadaşlarla çalışma yapıp bu kolileri hazırlayarak bize gönderdiler. Biz bu kolileri teslim aldık. Burası şu anda Atina, kendi depomuzda. İndirdik buraya arkadaşlarla birlikte. Dağıtılmaya da başlandı. Bir kısmına ulaştı. Bugün ve yarın bunların dağıtımına devam edip bitirmeyi planlıyoruz inşallah. Katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah işlerini güçlerini kolaylaştırsın.
Allah razı olsun.
Hediyenin mesele asıl şey biz sizlerde geldik.
Sağ olun.
Selamünaleyküm ablalarım ve abilerim. Şu mübarek Ramazan arefesinde bizleri, yani Yunanistan'da bulunan biz kardeşlerini unutmayan, başta Tuna Vakfı gönülleri olmak üzere bütün abla ve abilerime çok teşekkür ediyorum. Rabbim hepinizden binlerce kez razı olsun inşallah.